Bingöl Kiğı Ağaçöven Köyü'nde mesire alanı çalışmasını yapıyorum. Bu arada ben Şefket Delen, Delenlerden bu bölgeyi güzelleştirelim dedik. Temiz bir iş çıkaralım dedik. Burayı da Hasan Ökten amca üstlendi. Mescit yapacak buraya. Yani tamamen bütün masraflarını kendisi ödüyor. Bu da Cemil kardeşimiz. O aslı. Buraya geldi. Bize yardıma geldi. Sağ olsun. Hiçbir ücret talep etmedi çardağın yapımında. Ama biz gene onu öyle bırakmayacağız tabii. Vereceğiz hakkını. Yani sonuçta ailesi var. Annesi babası var. Bakmak yükümlü olduğu bir ev var. Şurası da Halit Ökten. Öktenlerden, yurt dışında yaşıyor kendisi, Londra'da. O da bir hayır yapmak istedi. Dedi ki şuraya bir çeşme yapayım ben. Hani ben gelemedim bu yıl dedi. Özlem duyuyorum oraya dedi. Sen de böyle güzel başarılı proje yaptın tek başına. Biz de ne yapabiliriz dedi orada. Ne gerekli? Dedim çeşme var hani yıkık. Hani imkanın gücün varsa Halit abi yapsan iyi olur dedim. O da hiç tereddütsüz dedi ki tamam dedi, oraya ben üstlendim dedi. İşte maliyetini çıkarıp kendisine söyleyeceğiz. Yani sonuçta hayır yapıyor. Hayır yaparken bize günaha girmeyelim. Neyse o olsun. Yani kimsenin 5 kuruşu bize geçmesin. Bizim gitsin, bir şey olmaz. Çünkü sonuçta hayır yapıyoruz biz de burada. Yani burada bir kazanç, bir beklentimiz yok. Şükürler olsun. Allah'ıma imkanlarımız var. Yine şurayı da şu taşların olduğu yere yeniden bir çeşme daha yapılacak. Önceden vardı ama akmıyor. Patlamış, yıllardır bakılmamış. Onun yerine yenisini yapacağız. Yine şunu da Abdurrahman Delen amcam olur kendisi. O üstlendi. Dedi yeğenim çardak için dedi hani ihtiyacın var mı? Ne lazım? Ne lazım değil diye. Ben de sağ ol dedim amca. Burayı malzemesini zaten aldık dedim. Başladık da dedim zaten. O zaman dedi ben de o yıkık çeşme var. Kameradan gördüm dedi. Onu yapayım dedi yeniden. Ama su yok dedim burada. Hani yapacaksın da nasıl olacak? Dedi ki Ferhat'tan Şirin gibi olacağız dedi. Dağlar deleceğiz. Suyu getireceğiz. Öyle deyince ben de güçlendim. Şuraya geçen bir kepçe vurdum. Orada ufak bir su çıktı. Bir de şu yukarıda bir su var. Şu alanı komple tarayıp suyu bulup getireceğim. Bu çeşmeye bağlayacağım. Halit abinin çeşmesinde de su yok. Onu da gene şurada bir yerde ufak bir su buldum ama o yetersiz. Şu meşenin altında bir su daha var. Hani ikisini birleştirirsem gene iyidir bu sene için.
Hasan amca ayrıca mescit harici şu yolun altına bayan ve erkek tuvalet istedi. Önceki projemizde yolun üstüne yapacaktık. Mescidin yanına yapacaktık. Ama su kaynağı olduğu için lavabolarda gelen pislik sızacak suya, bu da insanlar, hayvanlar içtiği için olmaz dedik. Bu yanlış oldu dedik. Yerini değiştirdik. Getirdik dere ağzına. Hem bayanlar erkekler rahatlıkla banyo ihtiyacını giderir. Göz önünde olmaz. Çünkü bizim insanımız belli. Çekingen insanlar. Ondan dolayı oraya aldık. Bu da bizim Mehmet abi. Mehmet Koç, Bayram Canoğlu. Yaklaşık 8 gündür burada. Duvarı, sıvayı, çatıyı hepsini kendisi yaptı. Ya ne diyorsak çocuk gibi Allah var. İtiraz etmedi. Tık tamam. Yık dedik yıktı, yap dedik yaptı. Bu da Cem Ovaslı kendisi. O da ilk günden beri yanımızda. Harç yapıyor, duvar yapıyor, kum taşıyor. Yani ne iş varsa yemek bile yapıyor çocuk. Çayımız, çorbamız, her şeyimiz o yapıyor. Burası da yaptığımız çardağın içi. Halen inşaat devam ediyor zaten, görüyorsunuz. İşte şuralara masalar gelecek. Asım Özaltın İstanbul'da bizim Üsküdar meclis üyemiz. O söz verdi. 4 tane masa yollayacağım dedi. Ama herhalde masalar <laughs> çoğalacak. 4 tane yetmeyecek buraya. Büyük bir alan. Onu herhalde 6'ya çıkaracağız. Asım abi de herhalde bunu <laughs> dinler. Dememize gerek kalmaz. Oradan yapar. Şimdi buralara masalar gelecek. Dört tarafa. Burada mutfak tezgahı gibi düşünün. Hani etini, mangalını insanlar koysunlar. Burada salatasını yapsınlar. Gene şöyle bir tane şey aldım getirdim. Izgara ocağı yaptırttım. Buraya gene bir tezgah daha gelecek. İnsanlar mangal yaparken mangal malzemeleri yanında olsun diye. Hani uğraşmasınlar, rahat bir iş olsun diye. Onu öyle düşündük. Dışarıda gene bir sobamız olacak burada. Bu değişecek, yenisi gelecek buraya. Yani burada çaylarını yaparlarken dışarıda yapsınlar, içeride yapmasınlar. Bu da dıştan görünüşü çardağımızın. Şöyle şuralar zaten bizim yaylalar. Ama şunu beklerim. Bizim köyümüzün zengini çok. Yani biri de der ki belki yarın bugün ya ora çamur olur, şu olur. Kardeşim bir 500 metre parke taşı. Hani bir kişiye ağır gelirse 3 kişi, 5 kişi bir araya gelip buranın parke taşını karşılayabilirler diye düşünüyorum. Yani yaparlarsa ben ona da destek çıkacağım. Söz. Ne düşüyorsa üstüne ben vereceğim. Ya yeter köyümüz güzel olsun. Bazı köylere bakıyorum her şeyleri var. Ama bizim köyümüzün yok. Ondan dolayı inşallah birileri El atar ya. Bizim insanımız iyi insan, güzel insan. Abi burada gene Asım Özaltın'a çok teşekkür ediyorum. Her dakika arıyor, soruyor. Bizim Kiğı Kaymakamımız hep yanımızda. Kiğı Belediye Başkanımız hep yanımızda. Kepçe olsun, kamyon olsun, ne istiyorsan veriyorlar adamlar. Yeter ki iste. Hiç sıkıntı yapmıyorlar. İşte bu yolu da seneye burası mesire alanı olduktan sonra devletimize gideceğiz. Gerekirse ta Süleyman Soylu'ya kadar gideceğim kardeşim. Bu yol insanlara ızdırap olmuş. İnşallah bu yolda yaptıracağız. Bırakmayacağım peşini. Yaptırmaya çalışacağım bu yolu. Yani devletten büyük değilim. Yani imkanım olsa kendim yaparım cebimden de. O kadar büyük bir imkana sahip değilim zaten. İnsanlar da biliyor. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Allah herkesin yolunu, bahtını, kazancını bol etsin.